Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda on yaşında öldürülen bir kız çocuğundan bahsedeceğim. Lily Peters adındaki bu çocuk dört Kasım iki bin on bir tarihinde doğmuş. Wisconsin'de anne ve babasıyla yaşıyormuş. Ancak o daha bebekken anne ve babası boşanmışlar. Lily babasının yanında kalıyormuş. Yaşadıkları yer güvenli olarak nitelendiriliyormuş. Bundan dolayı Lily dışarıda vakit geçirebiliyormuş. Ayrıca bisiklet sürmeyi de çok seviyormuş. yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Lily bisikletle halasının evine gitmiş. Halasının evi onlara çok yakınmış. Ancak aradan birkaç saat geçmesine rağmen eve geri dönmemiş. Tabi babası endişelenmiş ve kızının gidebileceği her yeri aramış. Lily'yi bulamayınca da polise haber vermiş. Aramalar başladıktan sonra çalılıklar arasında bisikleti bulmuşlar. Aramaları hızlandırıp Lily'nin cansız bedenini bir parkta bulmuşlar. Sıra katili bulmaya gelmiş. Polis katili bulmak için hızla çalışmalara başlamış. yirmi altı Nisan'da ise Lily'nin halasının evini aramışlar. Bundan sonra da Lily'nin kuzeni olan Carson Peters şüpheli olarak tutuklanmış. Herkes buna şaşırmış. Çünkü Carson daha on dört yaşındaymış. Peki polis neden Carson'dan şüphelendi? Reddit'te bu konuyla ilgili biri bir yazı paylaşmış. Söylediğine göre kızın yanında yaşça büyük birini görmüş. Daha sonra Lily ile ilgili haberler hızla yayılınca Reddit'teki kullanıcılardan biri durumu polise bildirmiş. Ayrıca Carson'ın büyükannesinin söylediğine göre Carson bu olayı kız kardeşine anlatmış. Sorgulamada da hemen itiraf etmiş. Olay şöyle gerçekleşmiş. Carson Lily'ye yürüyüşe çıkmayı teklif etmiş. Yürümek istediği yer bir patikaymış. Patikaya çıkınca Lily'yi öldürmüş ve ona istismarda bulunmuş. Daha sonra eve gidip duş almış ve tekrar Lily'nin cansız bedeninin olduğu yere gelmiş. Cesedin üzerini yapraklarla örtmüş. Ocak iki bin yirmi dörtte Carson'ın bir yetişkin olarak yargılanmasına karar verilmiş. Ayrıca Şubat ayında savcılar bir sonraki duruşmanın iki bin yirmi beş yılının Nisan ayında yapılabileceğini söylemişler.